Ve YouTube için on sekizinci bölümle devam ediyoruz. Önden hanımlar, hadi bakalım şeyi bir keşfedeceğiz. Bu arada ikimizin de bir yeteneği var galiba.
Evet, dur bakayım bir. Ben...
Sen suluyorsun.
Oo. E peki şu ne?
Ben eğim alacağım.
Wow! Sıka sıka gideceğim.
Aa, açıyorum ben bunu.
Oh, it feels so nasty.
Şimdi hangisiyle?
Bence sen onu sula.
Bir dakika ama
Sula, o bir açsın. Çiçek açtıracağız ona galiba.
ya anladım da ha şöyle suluyorum.
Evet, sula bakalım.
Kökü nerede bunun? Kökünden sulayalım.
Kökünü değil, ortasını sula. Ben açtığıma göre orayı sulayacaksın.
E suluyorum.
Bilemedim ki.
Bir dakika.
Bunun olayı bu değil demek ki. Bunu önümüzden bir çekmemiz lazım. Onu anladık.
Hah.
Ha, kıracakmışsın. Sen atak mı yapıyorsun? Tam olayı anlamadım.
Evet, ben hem suluyorum. Bak hem su yap hem suluyorum hem de oraklıyorum.
Bir, bir yap bakayım. Hmm. Ha, sen biçiyorsun bir de.
Tabii biçici.
Hmm.
Son
Another
Ne denir ona?
biçici.
one of these.
Budu, buduyorsun.
Evet.
Buduyorsun. Bir an söyleyemedim.
Uy.
Oo. Bak burada çiçekler saldırır bize.
Oh, that's better.
Ben sana söyleyeyim. Bu kadar agresif olma çiçeklere
It looks a little dry in this pot.
Şu ne?
karşı.
Burayı sulamam gerekiyor. Dur.
Sula bakalım, oradan bir şey açacaksın muhtemelen.
Oh, that was fast.
Bir dakika, ben de bir şey yapıyorum galiba oraya.
Sen ne yapıyordun? Senin görevin ne?
Whoa!
Nereye gittin?
Dinner!
Cody? Is that you?
Yeah! This is amazing!
Sen pamuk çiçeği mi oldun? <laughs>
Evet, pamuk çiçeği oldum ama başaramadım çiçeğim.
Var ya.
Şöyle bir dodge atınca
Help me over!
Yapalım sana.
I can't magically transform into a flower.
Ben de şuradan geleceğim herhalde. E?
sen oradan bir zıpla bakayım onun üzerine bir dodge. Şu şeyi deneyeceğim.
Sen oradan niye düştün ki?
Dur dur. Yok, sıkıntı yok. Ben oraya tekrar çıkabilirim de şu bana bir şey gösteriyor.
Ha şuradan.
Şu tependeki sana gösteriyormuş.
Tamam ya.
Çiçeğim o ya. Ben de, ben de bir şey yapabiliyorum zannettim.
Fısla.
R bir yapacaksın ha?
Yaptım mı? Almadı.
Alır alır. Dene.
Şurayı tam görmesi lazım.
Tarık hoş geldin. Teşekkürler.
Almıyor Özgür'üm. Ben de yapamadım ha.
Valla Until Dawn'ı biz bir daha arka planda oynayacağız ama yayın isterseniz açarız.
Hoş geldin Tarık.
Ama aynı şeyi izlemekten sıkılırsınız diye düşünüyorum. Farklı yapmayı düşünüyoruz bu, bu kez bir şeyleri. Ben bir deneyebilir miyim onu?
Şöyle su yapsam sarmaşık aşağı iner mi acaba? İnmiyor. Ya ben oraya atlayamadım.
Ben acaba oraya bir şey mi yapacağım?
Gitmiyor Özgür'üm, yetmiyor.
Bir dakika. Hayır, ben oraya bana bir şey gösteriyor ama.
Sen acaba pamuk çiçeği olarak
Yok, senin buraya gelip burayı bir budaman lazım. Onu anladım.
buradan su fışkırtayım mı sana? Oraya su geliyor mu?
Geliyor.
Ben bir deneyebilir miyim?
Kaldım. Ah.
Bakalım. Sen oraya zıplayacaksın. Orası kesin.
Evet. Aynen.
Onu anladık. Buradan seni atmıyor.
Olmuyor.
Hmm. Şöyle suluyoruz. Öyle mi?
Yani denedim. Acaba suladığım, sulayınca oradan şey olur mu diye düşündüm ama olmadı.
Hmm. Bunun kökü nerede? Peki, peki.
Bak. Gitmiyor.
Hmm. Ben mi buradan bir şey yapacağım acaba? Puzzle'da takıldık. Hadi bakalım. Chat, fikriniz varsa yardımcı olun. Evet. Özür dilerim. Tamamen benim eşekliğimmiş. Benim bir şey yapmam lazımmış.
Thanks, Cody!
Hep iki kişilik düşündürmek zorunda bırakıyorsun beni ya. Allah Allah.
Evet haklısın. Bakar mısın bana? Bana bakar mısın kapı?
Evet. <laughs> Çok iyi ya. Ay senin kilotanı da yapalım.
Çok iyi. Hadi.
Biçici ya.
Ya eğim almayı unutmuşum ben. E, eğim e, L iki ile eğim al almam gerekiyormuş.
Yalnız şeyler çok iyi ya. Ortam çok iyi.
E, ortam güzel.
Oh.
Man, what happened to my greenhouse?
Oh, it looks terrible.
Yeah, that is what
Evet, korkunç gözüküyor.
Hakim yine geldi.
happens when you abandon your passion. It gets infected. Infected?
That purple stuff is everywhere.
And it will keep spreading unless you stop.
Papatya hoş geldin.
Hoş geldin papatya.
Teşekkür ederiz. İyiyiz.
Will you nurture your passion?
Sen nasılsın?
Or will you slowly let it die?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
No.
Ee, geçen gün yeğenim olduğu için pek
Okay? Let's
Ha, evet.
kalamadım yazmış.
take this purple stuff out.
Let's do it.
Vámonos!
Şu an bir şeyler dedi ama kaçırdık. Ama yakalarız, sıkıntı yok. Bence buradan şöyle Gababanga
Şuradan atlayacağız.
Can't
Bence de kayıp
olay bu.
believe how much it spread.
gideceğiz.
That's how infections work.
I know, but
Ben şuraya bir sulayayım.
Sula bakalım aynen. Tam senlik
how could it take over this
Kaktüs çıkacak bak buradan
gibi.
fast?
ha.
It must be really
Hmm.
Woo!
powerful.
We have to save the garden before it dies.
Eğim.
Özgür'üm kaktüs oldun.
Evet ya, Plant versus. Zombies'e döndüm.
Ha tipe bak.
Bal kabaklarını tarayacağım.
Özgür'üm boss geldi.
What on earth are those?
Vallahi boss geldi.
I don't care.
Bak bizim canlarımız şey oldu gitti neredeyse.
They're not getting past me.
E ben ne yapacağım bunları?
Sıkıntı yok.
Su mu attım? Su fışkırttım. Ne oluyor? Su fışkırttım.
Oo, bir de şarjör falan değiştiriyor biliyor musun?
Ben gidiyorum bey. Ben gidiyorum. Ben şöyle biçeyim bunları. İçinden geçeyim böyle. Ağzından. Arkamı koru! Arkamı koru!
Arkanı koruyamam şu anda. Ben şunları patlatmak istiyorum hepsini. Bilmiyorum neden ama hepsini patlatasım geldi.
Ben bir yere girdim. Ha yanlışlıkla girmişim.
Var mı daha başka?
Gözüme bir şey girdi ya.
Var mı lan?
Yok.
Cancel. Hop. Bence bu kadardı burası.
Well, that'll teach him to stay away from my garden.
Evet. Şuradan gideceğiz bak.
You nailed it, Cody!
Oh, yeah! Cactus style!
Gel gel.
Nereye?
O merdivenlerden çık.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidelim?
Bilmem.
Yüzüme bir şey.
Şunları niye biçmedin? Hı?
Biçmemiz mi gerekiyordu?
Yo. Ben...
Aa, şuradan sana ip çıktı. Bana çıkmadı o. Ha, çıkmış.
Wow, you're so pretty, Cody.
Grow leaves.
I know, right?
Aa, dikenler parçaladı beni.
Oh, and I think I can help you across.
Extended.
Şu dikenleri bir şeyle Özgürüm.
Aa bir dakika. Aa bir dakika. Sana yaprak falan açıyorum ben galiba.
Ay tipe bak.
Ben evet benim...
Şuradaki dikenli yolu mu açacaksın bana? Al seni mi kıracağım?
Evet evet.
Al bak patlattım.
Gel gel sen bir. Reverse.
Acaba senden sana mı bin- bineceğim ben? Şuradan R bir yapacağım. Yok. Gözümde bir şey.
Sen bir gelsene. Gelsene bir. Şuradan atlasana. Senin için yapraklar falan açıyorum ben.
Aa, yirmi acıttım. Kocam bana yaprak açtı. Anam. Ay yapacağım işe ya.
No, I think this is as far as I can stretch.
Aman.
Zıplarsın ya. Çok güzel açtım.
Bak çok güzel zıp. Sen güzel açtın da ben zıplama özürlü olduğum için.
Bence zıplarsın çiçeğim. Bu arada yayına yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Anam. Heh.
Ben de şu chat'e bakayım. Sen gelene kadar geliyor musun?
Geleceğim inşallah.
Çiçeğim orayı sulayacak mısın?
Ben sana
Tam anlamadım ama onu çözemedim. Aa bir dakika, ben yanlış yere açtım ki sana onu.
şuraya girmiş, şuraya girecek olabilir miyim?
Öldüreceğim seni. Sağ tarafa açacağım ben.
Aa, bir dakika.
Hayır, arka tarafa.
Öldürme beni. Ha, ben kendim ölürüm. <laughs>
Gel. Gel buraya.
Kız düşme sakın.
Oh, I can't anymore.
Ağzına tükürürüm, düşme sakın. Hah. Şurayı sulayacağım.
Oh, no more.
Hmm, that looks thirsty.
Evet, suladık.
Aa, ben devam edebiliyorum o zaman.
Ve şurası açıldı.
Evet, şu an anladık olayı.
Ben şuradan ipe gelebiliyorum. Ne yapıyorsun ya?
Ya senin için açtım ben yolları. Daha fazla gidemiyorum hatun. Özür dilerim.
Gidemiyorsun çünkü ben oradan ipe atlamam lazım.
Şeyi R ikiden elimi hiç çekmemem gerekiyormuş ya. R ikiden elimi hiç...
Özgürüm sen oradan bir çıksana. Acaba ipe o yüzden mi atlayamıyorum? Şurada ip var bak. Benim ekranıma bir bakar mısın?
Emin misin çıkmak, çıkmamı istediğinden?
Bir az bir geri gelsen. Oradan ne yapabilirim ki? Bir şey yapamam. O karşıya geçmem lazım.
Peki hadi o iple geç.
Şunu bir deneyeyim bakalım. O da gitmeyecek oraya. Şuraya bir yerlere mi sıçrayacağım?
Yok.
Benim yaprağa zıplayacaksın sen. Yapraktan bir yeri sulayacaksın.
Niye o ipi verdi acaba?
Sen yaprakla beraber gelip bir yeri sulayacaksın. Tamam. Bir yeri sulaman lazım. Sula her yeri. Rastgele random sula.
Şunu sulayayım.
O olmaz. Hayır. Şu bitki kökleri falan filan bir şeyler.
Seni sulayayım.
Beni sula. Bilmiyorum artık. Bak şu yukarıda bir Yusufçuk böceği var ya. O ne işe yarıyor? O neymiş?
Su fışkırtayım mı?
O, ona bir şey yapamıyorsun. Şu karşıda bak bir bitki gibi bir şey var bak. Benim map'te görüyor musun? Bak ha, onu bir sula bakayım.
Bu mu?
Ha, ha.
Hayır, onu patlatıyorum ben.
Tamam bir sula bakayım belki. Aa bir dakika.
Sulansa olsa... Ha şuraya mı?
Şu sağda bir şey var bak. Onu bir sulasana aynen. Yusufçuk böceği oraya gidecek bence. Tamam mı?
Ee?
Gitti mi oraya? Başka var mı bir şey?
Hayır, Yusuf bö- böceği burada.
Böcek aşağı indi.
Hayır, böcek benim yanımda. Beni de attın yirmi yani.
Attım evet, farkındayım. Burada senin olayın var diye tahmin ediyorum. Gel hadi.
Şu ip ne işe yarıyor?
Ya o ipi bir takılma, o ipe takılma.
Sen karşıya geçip... Özgürüm, sen karşıya geçebiliyor musun?
Ha ben bur- buraya mı geleyim?
Sen karşıya geç de onu kukulanla at da fırlatsana, onu indir aşağı.
Ben buraya gelemiyorum ki, bitkiyim ben şu anda.
Tamam, sen artık o orta kısım açıldı. Sen orta kısımdan gelebilirsin artık şuradan.
Nereden gelebiliyorum? Ha şura açıldı mı?
Ortası açıldı. Oradan oraya atlayamıyor musun?
Hani? Nasıl atlayayım? Tamam peki ben bir gelmeyi deneyeyim oraya, nasıl geleceğim?
Ortadan acaba gelemiyor musun diye dedim.
Hayır oraya. Aa, aa, özür dilerim ya. Ne güzel söyledin ya. Bitkiyi ortaya sokacağız ya. Ne güzel söyledin.
Tamam.
Arkadaşlar çok güzel oynarız. Valla böyle efsane oynarız yani.
Tamam, bana yaprak aç şimdi. Şimdi ben senin yaprağında mı şey yapayım? Keşke azıcık daha bana eğimli olarak geleydin.
Evet. Bence atlarsın oraya. Tek jump'la atlar. Bak gördün mü? Atlar. Onu biliyorum.
Atlar da senin karın düz yolda yürüyemediği için olacak.
Yürür, niye yürüyemesin?
Ay.
Senin karın yürüyemez düz yolda. Benimkisi yürür. Sensin o. Aç hadi yürü.
<laughs> Tamam, şunu biçiyorum.
Tamam çok güzel.
Biçtim. Patlatalım.
Aç bakalım. Şimdi ben oraya geleceğim. Tamam.
Ha, şimdi burayı açtık. Oradan gelebilirsin artık kuzucuğum.
Tamam. Şimdi oradan tekrar ben bir bitki yapacağım sana muhtemelen. Devam edeceğiz bakalım.
Aynen. Bakalım ne olacaksın? Çiçek olacaksın yine. Şu ne?
Bu sefer de böcek olacağım gibi.
Hayır, gene çiçek olacaksın.
Hadi gel hanım. Gel hanım. Sana yollar açıyorum.
Really is everywhere.
Gel.
How could I let this happen?
It'll be fine.
Aha, düşmemişim ben, aşağıya düştüm sanırım.
We just have to chop it all up, right?
Well, I hope it's that simple.
Bak sana öyle bir açıyorum ki yani hiç zorlanma diye adım başı açtım yaprak bak.
Evet.
Bak. Adım başı yaprak açtım. Ama yine düştü. Düşme.
Düşmedim bu sefer.
Şimdi ne yapacağım ya?
Şimdi ben şunu bir biçeyim.
Okey tamam.
Yok mu buralarda saksı falan? Ha, şimdi sen nereden geleceksin?
Ben bir dakika şu çiçeği bir küçülteyim.
Ay kafam beynim döndü. Şunu mu sulayacağım acaba?
Sen orayı kırdığına göre ben şuradan falan geleceğim galiba diyeceğim. Hayır, buradan geleceğim. Aynen buradan geliyorum oraya. Sen orada bir, bir sulanacak bir şey varsa onu sula.
Ama bulamadım ki.
Aa tamam, ben buldum. Bak şunu çekeceğim ben.
Şu ne?
Şunun içini sula.
Ha.
Oh oh oh, doyur onu. Nereyi suluyorsun çiçeğim? Açtı kapıyı.
Evet.
Tamam, güzel.
Did, did you hear that?
Koyun suyu bardağa biri getirsin ba.
Yes.
Did you, did you see that?
Aha, boss savaşı.
Koyun suyu bardağa
What was it?
I don't know.
biri getirsin ba.
Boss savaşı, boss savaşı. Hazır ol.
Dip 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 anam.
Pretty angry,
İçeceğiz.
Yes, it does.
Haydi bakalım.
Time to whack some weeds, Cody.
<laughs> Birazdan Karadenizli sinirden uyanacakmış bak.
Yalnız bu... Aha bak.
Bir dakika.
Nerede, nerede o? Bu şeye benziyor ya. Sen de bir izlediğimiz oyun vardı.
Aa tamam, bir şey yapıyor bu. Sen bunları biç.
Oyun diyorum ya. Şey şey. Film vardı ya.
Bu bir durunca...
Monster şey. Love and Monster.
Aa, beni öldürdü.
Beni de öldürdü. O, şu an çözemedim.
Onu eğim alıp, tamam eğim alıp çekmem gerekiyor onu.
Dur çözeceğim şimdi.
Onun bir zımbırtısı var.
Senin...
Sen beni kolla, tamam mı?
Ben bunu su fışkırsam ne olur? Hayır ben gideyim biçeyim bunu.
Hayır, bi-, biç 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 biç. Ben onu tuttum, biç.
Biçtim.
Olay sende bitiyor. Şunlara bak, biç şunları bak. Şunları biç. Bunlara ben bir şey yapamıyorum. Bunlar, bunları bak, solumda var bir tane, beni öldürecek. Bak beni öldürecek. Beni öldürdü. Çiçeğim bak, şu etraftakileri biç önce.
Ben şuna gittim ya. Tamam.
Beni kolla ki ona demeye çatabilelim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam hadi.
Hadi. Beni koru. Tamam, şu anda bunu atabilirsin demeci. Bundan başka hiçbir şey yok. Tamam. Şunları hepsini öldür. Arkadakileri de öldür. Bir tane bile sağ bırakma.
Ne olacak? Kendim öldüm.
Ve
Sakın ölme. Sakın ölme.
sen üçgene niye basmıyorsun çiçeğim? Bu kadar geç doğuyorsun.
Basıyorum üçgene.
Basmadın.
Bastığım halde öyleydi.
Basmadın canım. Bas bas çek, bas bas çek. Basıp tutmayacaksın. Bak şöyle.
Ha, pardon.
Gördün mü? Tamam, tuttum onu. Tuttum onu. Vur şuna, vur şuna. Vur şuna çiçeğim. Parçala o çiçeği.
Seni imansız seni. Namussuz.
Tamam güzel. Şunları da, şunları da, şunları da.
Kocamı vallahi gebertirim ha. Bak öldüm işte.
Aa, o zaman ben de kaçayım.
Öldüm öldüm. Kaç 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 kaç.
Kaçayım.
Ölme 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 ölme.
Vallahi bir sürü var. Bir sürü var.
Yettim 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 yettim.
Bunların hepsi de bizde.
Yetemedim. Ağzına tükürdüğümün çıban şeysi seni.
Tamam, çektim onu.
Tamam.
Çok güzel, çok güzel. Ben bir öldüm.
Ölmedi mi bu daha ya? Ben de öldüm. Çünkü şey oldu.
Ama senin ölmemen lazım.
Hayır, aynı hat üzerindeydik. Dikenlerini çıkarttık bize.
Senin, benim bir gıdımlık canım vardı.
Ay ta başa aldı ya.
Başardık tabii, bunu böyle halledeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Kız yürüsene.
Bak şu an senin hiç ölmemen lazım. Çünkü ben bunlara demeç atamıyorum. Atabiliyor muyum? Aa, ben de bunlara vurabiliyormuşum be. Ben bunlara vurabildiğimi bilmiyordum. Onlara da vuruyormuş. Tamam.
Vurdu bana ya. Neyle atabiliyormuşsun sen onları?
Tamam tamam tamam. Tamam. L iki R iki bende. Sen şunları bir temizle, sonra boss'a dalarsın.
Nerede? Hani kim yok ki?
Tamam, boss'a dal o zaman. Ben de vurabiliyormuşum. Özür dilerim. Tamamen benim hatammış.
Ya ben orada şeyle cebelleşiyorum. Bu benim
Tamam tamam. Şimdi ben onun canını okurum ben.
dikenlerini çıkarıyor.
Ben onun canını okurum şimdi.
Oku kocacığım.
Sıkıntı yok. Vur çiçeğim, vur çiçeğim ona.
Ağzınıza. Oraya gitme, oraya gitme. Şuraya git.
Bak onu kaçırdım şunlara vuracağım diye.
Vallahi ben de az daha dikenliydi beni ha.
Tamam, yakaladım ben onu çiçeğim. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Bravo, ellerine sağlık.
Aha. Dikenini çıkarttı, dikenini çıkarttı.
Allahü Teala, Allahü Teala.
<laughs> Semi Allah limen hamide. <laughs>
Ya hak, ya hak, ya hak.
Dur.
Nerede o? Bu, bu arkamdan çıktı.
Anam!
Beni öldürdü.
Kız, aa vallahi beni de
Çabuk doğacağım. Dur dur, tamam tamam, ölmez, sıkıntı yok. Tuttum onu, tuttum onu. Dal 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 dal. Bana şey atıyor, bo- boncuk atıyor, top atıyor.
dal boncuk mu atıyor? Sen kocaman nasıl boncuk atarsın?
Evet, kardeşim.
Bak geçti üstünden gene.
Ya hak. Şunları indirmem lazım. Ya hak. Hadi bakalım.
Bu bir de bir yandan şey çekiyor bana.
Karadayı Faruk.
Ne onun adı?
Top atıyor, top.
Top top. <laughs>
Boncuk atıyor dedim ya. Ya hak. Tuttum onu. Tuttum onu. Bu sefer indir onu.
Tut.
Dal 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 dal.
Ha gayret.
Çok güzel.
Ay son tur, son tur.
Yok, son tur falan değil.
Bitti mi? Ha.
Evet, bitti. Sonunda başardık ya.
Vallahi çok şükür ya Rabbim.
We whipped them into shape, didn't we?
Ama bu
Hadi.
Yeah.
neymiş ya?
Ha, burası açıldı. Şu arkasından girdik. Orası kapandı. Okey.
Greenhouse Spa. Spa'ya gidelim mi?
Geri dönüş yok.
Spa'ya gitmeye ne dersin?
Nerede?
Bak burada spa varmış.
Hadi gel Spa'ya gidelim.
Eşek spası. Ne var spa?
Aa, zaten buraya gitmemiz lazım galiba.
Oo.
Here.
Ben atlıyorum.
I would kill for a
Solda ne vardı ya? Aa, kupa geldi, görüyor musun?
Aa.
Tamam, bu, buraya bir girelim biz, bir yüzelim şurada.
Şuraları bir mıncıralım ya. Şu ne?
Tamam, kupa geldi. Burayı keşfetti muhtemelen.
Bak yoga yapıyorum şu an.
In
Breathe on.
and out.
Şunlarda ne var?
Oo.
Buzz off, thoughts.
Bak bak.
I need to find my inner peace.
Abi bir dakika, o kupa. Saçmalığı görüyor musun? Ayrı ayrı geliyor kupa hesaplarımıza.
Evet.
Feet are wrecked.
Şu an böcekleri ayağıma masaj yaptırıyorum.
But this is really helping.
Bu ne saçma bir
Yoga.
Oh, hey, May.
şey ya bu.
Bunların hepsini bir keşfedelim bakalım.
Hey, May.
Neymiş bu?
Fit here.
Şu ne? Kelebekler var burada.
I'm not too sure about this one.
Böceğe sırt masajı yaptırtıyorsun bak. İlginç.
Böcek sana masaj yapıyor.
Oh, just to let you know, I may give you a splinter or two.
Bak masaj koltuğu.
Biz niye ayrı ayrı takılıyoruz?
Ah,
Bu
E çünkü ikimiz
oh,
oyun bizi birleştirmeye çalışmıyor mu?
de farklı farklı.
Sen de karşıma geçeceksin.
ah, ah, no, a little higher, a little higher.
Dur sen or- ben oraları bir
No, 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 no,
Little higher.
keşfettim.
Little.
lower, lower. Wait, there, no.
<laughs> Gel gel çıkalım buradan ya.
Yeah, I feel it everywhere.
Bu ne saçma bir yerdir burası.
<laughs> Hakikaten ben
Bu ne?
I've always wondered if this hurts.
de o diyor. Orada bilmiyorum.
<laughs>
Aa şurada bir vana var.
That tickles,
Nerede?
Bak burada.
that tickles. Oh, but I love it anyway.
Oh, duş alıyoruz vallahi.
Oo, hadi çipi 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 çipi.
Oh, boy, did I need a shower.
<laughs> I need a shower.
Suyu ben açtım, sen banyo yapıyorsun. Oo, ne güzel.
Hadi görüşürüz.
Ben de gittim.
Benim kumarım burada biter. Gel.
Tamam. Hadi gidelim.
Oh,
Doruk'un Ponçi bu arada hoş geldin. Takip için teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Oh, hey.
Da kız.
Keyifler nasıl? Umarım keyif alıyorsunuzdur yayından.
Özgürüm neredesin?
Neredesin? Ben kaçırdım yolu.
Ben yukarı çıktım. Ha, aynen sağa dön.
Buradan mı gidiyoruz? Tamam. Okey.
Sanırım buradan gideceğiz.
Bayağı bir duş falan aldık orada biz.
Şurada var.
Güzel de sıkıntı yok.
Tabii temizlendik, paklandık. O kadar sıkıntı çektik.
Şimdi şunu ben çekeceğim.
Şunu ben bir aynen
Sen parçalayacaksın. Hadi bakalım. Biç orayı hanım. Biç. Biç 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 biç.
içinden geçeceğim de geçemiyorum.
Oh çok güzel.
Geçtim.
Tamam. Güzelce yogamızı falan yaptık orada.
Tabii ki bir rahatladık yani.
Böcek masajı falan.
Yani.
whole
Ayak
Değil mi?
greenhouse is infected.
parmaklarıma kadar masaj yaptı.
It looks like it spread from over there.
Tabii tabii. Ayak parmaklarıma
Yes, yes.
Aa, hakim geldi.
kadar mesaj yaptı.
You recognize that plant? No, no, I didn't plant that. Are you sure?
Allah.
What about the
Kırdın,
Şeyi
first
kırdın.
düşürdüm.
flower you planted in the greenhouse?
Hmm.
You mean joy? What is... Is that joy?
Bunlar senin ektiğin çiçekler miymiş?
Galiba.
I didn't know you named your plants.
Senin bahçen olduğuna göre. Hiç bakmamışsın çiçeklerine.
Well, just that first one. You know, I, I just wanted to make sure that joy would always be part of our lives.
Oh, Cody.
Duygusal anlar.
That's sweet.
Fark ettim.
That's sweet.
Well, it doesn't matter now, does it?
Hmm.
Everything's infected. There's still time, Cody. Kill the infection and make your garden bloom again.
Hmm, bunlar hastalanmış.
Hmm.
You're right. Come on, man.
Evet.
We have to stop this.
O şeyi yok et diyor.
Come on then.
O zaman burası evet YouTube için bölüm sonu olsun ve bahçemizi kurtaralım sonrasında da.
Haydi bahçemizi kurtaralım. Bahçe duvarından aşalım.
Ve dostlar, bölümün sonu, sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Vay, hızlı kapanış.
Evet.